Arkadaşlar, günlük hayatta bizi konuşturacak, konuşmamızı sağlayacak yapıları görmeye devam ediyoruz. Şimdi ise some yapısını göreceğiz. Gerek okuduğumuz her metinde, gerek sınav kontekstinde, gerekse günlük hayatta bir şey söylerken bu tür yapıları kullanmadan bir şeyler söylemek hemen hemen mümkün değil. O yüzden some ifadesi de en sık kullanılan kelimeler arasında ve bir şeyler söylerken bize çok fazla hareket alanı sağlayacak bir kelime. Some'ı nasıl kullanacağız? Şimdi bu videoda bunu detaylı şekilde göreceğiz. Some ifadesi arkadaşlar hem sayılabilen hem de sayılamayan şeyler için kullanılıyor. Biliyorsunuz sayılabilir ve sayılamayan farkını detaylı bir şekilde videomuzda anlattık. Çünkü bu fark önemli. Bazı ifadeler sayılamaz kabul edildiği için bunları çoğul yapamıyorduk ve belirli şeylerle kullanamıyorduk. Some ifadesini her ikisinde de kullanabiliyoruz. Bakın parantez içerisinde verildi. Some ifadesi biraz anlamına gelebiliyor. Biraz. Biraz kitap der miyiz? Demeyiz. Ne deriz? Biraz su deriz ya da biraz tereyağı deriz. Bakın sayılamayan şeyler için Türkçe'de biz biraz ifadesini sayılamayan şeyler için kullanıyoruz. Yani biraz para diyoruz. Mesela İngilizce'de para zaten sayılamayan bir şey olarak kabul ediliyor. Ya da biraz toprak. Mesela saksıya biraz toprak ekle diyoruz, doğru mu? Saksıya birkaç toprak ekle demeyiz. Sayılamayan şeylerde biraz diyoruz. Some bu anlamı karşılıyor. Başka birkaç anlamını karşılıyor. Yani birkaç tane anlamında da yine some ifadesini kullanıyoruz. Ve arkadaşlar son olarak bazı anlamında kullanıyoruz. Mesela bazı insanların sigaraya alerjisi var ya da bazı insanlar gerçeği kabullenmek istemezler gibi. Burada da yine hani spesifik bir sayı belirtmeden bazı dediğimizde İngilizce'de yine some ifadesini kullanıyoruz. Bunları arkadaşlar farklı renk kodlarıyla göreceğiz. Bakın mor, yeşil ve turuncu renkte. Her renk değişiminde some aslında anlamını da değiştirecek. Bazı durumlarda biraz, birkaç ya da bazı anlamında kullanılacak. Şimdi örneklerimize bakalım. Sayılamayan şeylerle kullandığımızda some ifadesi otomatikmen biraz anlamına bürünüyor. İlk 3 örnekte bunu göreceğiz. Put some water in a pot. Yani bir tencereye biraz su koy. Bakın biraz su, birkaç su koy demeyiz. Çünkü sayılamayan bir şey. And boil the broccoli. Ve brokoliyi haşla ya da kaynat. Then serve it with some yogurt. Daha sonra da biraz yoğurtla servis et. Bir tencereye biraz su koy. Some water. Biraz yoğurtla servis et. Some yogurt. Bakın arkadaşlar yoğurt da sayılamayan bir şey. Su da sayılamayan bir şey. Bu şekilde kullanıldığında biraz anlamını katıyor some ifadesi. İkinci örnekte yine benzer şekilde zamanla kullanıldı. It may take some time.
Biraz zaman alabilir, biraz vakit alabilir. But it's worth waiting for. It's worth waiting for. Ama beklemeye değer. Diyelim bir şey yapacağız. Ya bu yapacağımız şey biraz zaman alabilir fakat beklemeye değer. Bakın biraz zaman, birkaç zaman demiyoruz arkadaşlar. Biraz zaman diyoruz. Zaman ifadesi de uncountable, sayılamayan kabul edildiği için arkadaşlar bu kontekste sayılamayan, yani böyle bir zaman, iki zaman, üç zaman demiyoruz. Ya da bir su, iki su demiyoruz. Şişe olarak olursa belki olabilir ancak bu durumlarda dikkat edin, some biraz anlamına geldi. Üçüncü örneğimizde yine yeşil renk koduyla some biraz anlamını veriyor. Some pain demişiz bakın. Biraz acı. Birkaç acı, ağrı demeyiz arkadaşlar. Biraz ağrı var. Biraz acı var ama geçecek gibi düşünün. Ama burada arkadaşlar birkaç anlamını vermiyoruz. Çünkü ağrı sayılabilir değil. Bir ağrı, iki ağrı demiyoruz. Piercing ears is an easy operation. Kulak delmek kolay bir operasyon. Kolay, kolay bir işlem, ameliyat. It causes some pain. Biraz acı verir, biraz ağrıya sebep olur. Fakat but only for a couple of seconds. Ama sadece birkaç saniyeliğine. Kulak delmek ya da kulağın delinmesi kolay bir işlemdir, kolay bir operasyondur. Biraz ağrı verir, biraz ağrıya sebep olur. Bakın biraz ağrı, birkaç ağrı demiyoruz. Burada arkadaşlar yine some biraz anlamına geldi. Ama bakın turuncu renk koduyla gördüğümüz örneklerde biraz anlamını verirsek saçma olacak. Some of the apples I bought. Aldığım elmaların birazı. Birkaç tanesi. Biz bunu böyle söyleriz, doğru mu Türkçe'de? Ya da we found some old books in the cellar. Some old books. Biraz eski kitap. Hayır, bunu da böyle demeyiz. Birkaç eski kitap. Demek ki arkadaşlar bu durumlarda da birkaç anlamına büründü. Peki mentor, biz bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bu üç anlamada aşina olduğunuzda okurken otomatik olarak bu bir meleke haline gelecek. Direkt içsel olarak burada birkaç mı biraz mı diyeceğinizi hissedeceksiniz. Çünkü devamına yazdığımız şey biz Türkçe'de nasıl kullanılıyorsa, ne diyorsak İngilizce'de de o anlamına bürünecek. Some of the apples, elmaların birkaçı ya da bazıları. Burada birkaç anlamını da kullanabiliyorum. Bazı anlamını da kullanabiliyorum. Turned out to be bad. Çürük çıktı. Bad kötü demek arkadaşlar. Aynı zamanda çürük, bozulmuş anlamı da var. Turn out to be. Güzel bir yapı arkadaşlar. Klas bir kullanım. Çıkmak demek. Örneğin yeni aldığımız eleman çok iyi çıktı. Ya da işte son aldığım bilgisayar çok hızlı çıktı gibi. Burada turn out to be bir şeyin ortaya çıkması ya da bir sonuç vermek şeklinde. Some of the apples I bought, aldığım elmaların birkaçı ya da bazıları turned out to be bad, çürük çıktı.
We found some old books. Birkaç ya da bazı eski kitaplar bulduk. Burada birkaç anlamı daha güzel oluyor bakın. We found some old books. Birkaç eski kitap bulduk. In the cellar. Kilerde ya da işte depoda, nereyi kastediyorsak kilerde birkaç eski kitap bulduk. Burada da arkadaşlar turuncu renk kodunda bazı biraz anlamının dışına çıktı. Birkaç ya da bazı gibi anlayabiliyoruz. Bakın son 4 örnekte yine some anlam değiştirdi. Some people, biraz insanlar. Hayır. Some people, birkaç insan. Hayır. Some people, bazı insanlar can't stand touching peaches. Bazı insanlar şeftaliye dokunamazlar. Buna tahammül edemezler. Can't stand arkadaşlar bir şeye tahammül edememek, bunu tolere edememek demek. Bazı insanlar şeftaliye dokunmaya tahammül edemezler. Tikleri vardır gibi. Burada some bazı anlamında kullanılır. Bir miktar belirtmiyoruz. Sadece soyut bir gruba atıfta bulunuyoruz. Yani bazı meseleler ulu orta konuşulmaz. Bakın hangi meseleler belirtmiyorum. Kaç mesele, az mesele mi, çok mesele mi? Herhangi bir şey belirtmiyorum. Sadece bir soyut grup oluşturuyorum. Some animals, bazı hayvanlar pretend to be dead. Ölüymüş gibi yaparlar. Arkadaşlar pretend to mış gibi yapmak demek. Hani çocuk uyuyormuş gibi yaptı. Ya da annesi çocuğu kandırmak için uyuyormuş gibi yaptı. Ya da işte hani bize bana inanıyormuş gibi yapıyor ama biliyorum ki bana inanmıyor. Ya da işte olayın farkında değilmiş gibi davranıyor. Burada pretend to arkadaşlar mış gibi yapmak. Türkçedeki bir şey yaparmış gibi yapmak ifadesinin karşıtı. Some animals, bazı hayvanlar ölüymüş gibi yaparlar. In order to, şunun için, niçin? Fool predators, avcıları kandırmak için ya da av yapan hayvanları kandırmak için arkadaşlar ölü taklidi ya da ölüymüş gibi yaparlar. Burada some yine bazı anlamında kullanıldı. Some of the articles, makalelerin bazıları were rejected, reddedildi. Reject, reddetmek demek ama burada pasif kullanıldı. Niçin reddedildi? Due to spelling errors. Yani yazım hatalarına bağlı olarak ya da yazım hatalarından ötürü makalelerin bazıları reddedildi. Birkaçı reddedildi. Olabilir ama birazı demeyiz çünkü biraz anlamını sayılamayanlarla kullanıyoruz. Son olarak arkadaşlar some countries, bazı ülkeler. Bakın burada da yine bazı anlamda kullanıldı. Birkaç demiyoruz çünkü sayı vurgusu yok. Burada soyut bir gruptan bahsediyoruz. Capital punishment. Capital punishment ölüm cezası demek arkadaşlar. İdam cezası aslında. Capital normalde Para demek, ana para demek, yani sermaye demek. Aynı zamanda ne diyoruz? Capital, büyük harf anlamında da kullanılıyor. Çok farklı anlamları var. Başkent anlamı var. Yani en, en farklı böyle uçuk anlamları olabilecek kelimelerden bir tanesi. Capital punishment, ölüm cezası is still legal. Hala yasal. Nerede? In some countries. Bazı ülkelerde ölüm cezası hala yasal. Demek ki arkadaşlar kullandığımız anlama göre sayılamayanlarla kullandığımızda some ifadesi biraz anlamını katıyor. Biraz para, biraz su, biraz tereyağı gibi. Bazı durumlarda arkadaşlar mevcut bir grubun birkaç tanesini kastediyorsak some of the apples, elmaların birkaçı ya da bazıları gibi ya da işte birkaç tane şunu bulduk, birkaç tane şunu satın aldım gibi birkaç anlamında da kullanılıyor. Ve son olarak bazı anlamında kullanıyor. Soyut gruplar oluştururken bazı insanlar, bazı olaylar, bazı meseleler, bazı ülkeler şeklinde some'ın arkadaşlar okuma yaptıkça ve bu videoyu izledikten sonra hangi anlamıyla kullanıldığını kolaylıkla aslında hissedebilir hale geleceğiz ve bir şeyler söylerken de bize çok fazla bir hareket alanı sağlayacak some ifadesi.